Sizlerle yine güzel bir geometri sorusu çözeceğiz. Şekilde verilenlere göre A açısı kaç derecedir? Bir geometri sorusunda 30 derece veya 45 derece gibi özel açılar varsa soru muhtemelen bir dikme çizerek çözülebilir. 45 derecenin ve 30 derecenin ikisi de bir soruda varsa kesinlikle bir dikme çizmeyi denemek gerekir. Öncelikle CAD açısına x diyelim ve x açısını hesaplayalım. Bir üçgenin iki iç açısının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşitti. X ve 30 derece iç açılar, 45 derece dış açı. Öyleyse x ve 30 45 dereceye gider. X artı 30 eşittir 45 derece. X eşittir 15 derece olarak bulunur. B noktasından AD kenarına bir dikme indirelim. Çizdiğimiz dikmenin AD doğru parçasını kestiği noktaya E diyelim. BC ile CD birbirine eşit verilmiş, çift tırnak ile gösterilmiş. BC'ye ve CD'ye X diyelim. Öyleyse 30-60-90 üçgeninden 30 derecenin karşısındaki kenar hipotenüsün yarısı olduğundan dolayı ve hipotenüs de 2x olduğundan dolayı BE uzunluğu da x olmak zorundadır. E noktasından bir kenarortay çizelim ve muhteşem üçlüyü yaratalım. Bir dik üçgende kenarortay hipotenüsün yarısına eşittir. Bundan dolayı EC uzunluğu da x olur. ECD üçgeninde CED açısı da 30 derece olur. Çünkü x ve x uzunluklarından dolayı bu bir ikizkenar üçgendir. ACE açısına B diyelim ve B açısını hesaplayalım. Yine üçgenin iki iç açısının toplamı kendisine komşu olmayan dış açıya eşittir. Öyleyse 30 derece ve 30 derece iç açılar, B artı 45 şuranın tamamı dış açı. Öyleyse B artı 45 derece eşittir 30 artı 30'dur. B artı 45 derece eşittir 60 derece olduğundan B eşittir 15 derece olarak bulunur. Burada gizli bir ikizkenar üçgeni ortaya çıkarmış olduk. Taban açıları 15-15 derece olan bir ikizkenar üçgen elde etmiş olduk. Öyleyse CE uzunluğu ile EA uzunluğu birbirine eşit olmak zorundadır. Dolayısıyla AE uzunluğu x olur. X'i gösterdik. ABE üçgenine baktığımızda bunun bir ikizkenar dik üçgen olduğunu görüyoruz. Öyleyse bu bir 45-45-90 üçgenidir.
ABE açısı 45 derecedir. EBC üçgeni bir eşkenar üçgendi. 30-60-90 üçgenini kullanarak oluşturmuştuk. Öyleyse bu üçgenin de bir iç açısı 60 derecedir. A açısı 60 derece ve 45 derece olacak şekilde iki parçaya ayrılmış gözüküyor. A eşittir 45 derece artı 60 dereceden A eşittir 105 derece olarak bulunmuş oldu. Anlamadığınız bir yer veya sormak istediğiniz sorularınız varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Allah zihin açıklığı versin.